Evet, aşkımla kefal avındayız bugün. Şu anda ekmeğimizi attık ve orta boy kefaller etrafına toplandı, bilmiyorum. Ben ışıktan göremiyorum, inşallah gözüküyordur. Yaklaştırıyorum biraz daha ama dediğim gibi ben göremiyorum. İnşallah görünüyordur. Çek, sar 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 sar. Sar Can, sar. Sar, hızlı hızlı sar hadi. Geliyor. Sar. Sar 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 sar. Geliyor. Sar bebeğim. Vallahi sen de balıkçı oldun, haberin olsun. Can bir bak bakayım. Sar sar, hızlı sar, durma. Kaçtığını sanmıyorum vallahi. Ben şu anda görmüyorum nerede. Evet geliyor. Çok iyi. Sar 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 sar, daha hızlı sar. İnşallah kaçmaz. Ucunu indir oltanın, ucunu indir oltanın. Hadi sar. Sar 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 sar. Ben de elimi indirdim ha. Kaldır. Tam senin gibi tatlı bir tane balık yakalamışsın valla. <laughs> Geliyorum. Ha, bu orta boyun bir küçüğü ya. Çok iyi. Evet, bunu salacağız. Bunu salalım bebeğim. Evet. Çok tatlı bir kefal yavrusu. Hemen özgürlüğüne kavuşturuyoruz. Bakayım yüzüme. Evet, çok güzel yüzü hem de.